Evet arkadaşlar, dördüncü bölümde sizler, sizlerle birlikteyiz. Az önce üçüncü bölümünü çektim. Daha beş dakika bile olmadı. üç dakika falan oldu. O video yüklenirken bir video daha çekeyim dedim. Malzemelerimizi söyleyeyim. Herhangi bir blok. Yani ben yün seçeyim. Örümcek ağı. Bir dakika. Örümcek ağı yeterli bunlar. Buradan şöyle bir şöyle yapıyoruz. Böyle yapınca bir dakika. Şuraları da şöyle yapalım. Fark etmiyor. Ne kadar büyük yaparsanız yapın. Ben ufak yapmak istiyorum. Hemen yapayım diye. Bilgisayar biraz az da olsa kasıyor. Yani diğer video yükleniyor şu an. Şuraları şöyle yapıyoruz. Hop. Niye böyle oluyor? Heh. Şöyle, şöyle yapalım. Bir dakika. Daha bu seri yeni seri bu. Zaten e, hesabım da yeni. Şey yapmaya nasıl desem, dün başladım seriye. E, dün birinci videoyu çektim. İkinci videoyu bugün dün attım, evet. Dün attım. Bugün üçte dördü atacağım. İşte dördüncü video bu da. Yani şimdi tuzağımız hazır. Diyelim bir hayvan geliyor, inek falan ya da zombi. Geliyor, buradan giriyor. Buradan kurtulması çok zor. Böyle gidiyor falan. Buradan bağırdığında sesini falan duyuyorsunuz zaten. Ya da böyle yapmanıza gerek yok. Bu saçma diyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle altı böyle kazalım. Hop, burada delik mi var ya? Ha, delik var. Her neyse, burayı böyle kazalım. Şansa bak, deliğe geldik. Hemen kazdık. Buradan bayağı kazabilirsiniz. Derinleştirebilirsiniz böyle. Öl, düşüp ölmesi için ya da etini al, alırsınız etini falan öyle. Her neyse işte altına lav falan koyabilirsiniz. Bir şey fark etmiyor.
Ona lav koyarsanız ondan çıkan et ya da böyle başka yiyecekler de şey yapamazsınız, alamazsınız. Çünkü onlar şey oluyor. Al, yanıyor orada. Diyelim buradan geliyor. Burada düşüyor, zıpla, zıplasa da gidemez. Ancak uçarak falan gider. O da uçamayacağı için. Buradan böyle anca böyle aşağı düşüyor. Aşağıda da kurtulma yolu yok. İsterseniz aşağıda örümcek ağı yaparsınız. Öyle kıpırdayamaz. Ya da hiç kurtulam-, kurtulmasını istemiyorsanız böyle girer. Böyle düşer. Dur. Burada diyelim durdu. Böyle düşme başladı. Bunu Hunger Games'e görmüştüm böyle. Bazı yerlerde var böyle. Düşer. Buradan sonra hiç kıpırdayamaz. Bugün e, dördüncü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. E, bu da zaten ilk seri. Dün akşam, ay dün, evet dün akşamüstü böyle başladım buna. Öyle. Beşinci videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.